Evet arkadaşlar. Bugün bayağıdır konk videosu paylaşmamıştık. Bir konk videosu paylaşacağız inşallah. İsim neydi?
Nilsu.
Nilsu.
Evet.
Aa, çok güzelmiş. Nil kızımın ilk adı.
Biliyorum.
Aa, muhabbet yapmıştık değil mi?
Aynen, daha önce yapmıştık.
İşte yaşlanıyorum herhalde.
Ya, estağfurullah.
Şimdi Nil, bir damar kontrolü yapacağım, tamam mı?
Tamam.
Ama ondan öncesinde şu sana zahmet saçlarını bir toplayabilir misin?
Tabii.
Tamamdır. Temizleyelim burayı güzelce. Çok güzel.
Damarım mı yok?
Aha. En çok sevdiğim kulak küplerinden. Bakayım mı? Bir tık daha yukarısı güzel olur. Evet. Bence hoş. Neyse anlat bakalım nasıl gidiyor? Okul nasıl gidiyor?
Daha başlamadı.
Başlamadı mı?
Hayır.
Ne olacak bu sizin okul işleri Nilsu?
Üniversiteler bir açılıyor, bir kapanacak deniliyor, bir online, bir yüz yüze. Belli değil yani.
Hayırlısı be ya. Yani sağlık olsun da bundan toplumca çok etkilendik bence.
Bence de. Sizin işler nasıl gidiyor?
Bizim işler güzel Allah'a şükür. Yani biliyorsunuz bayağı ünlendik.
Evet.
Bayağı tanınır hale geldik.
Eczanenin üstündeyken geliyorduk biz.
Değil mi? Bak işte. Evet arkadaşlar.
Oldlar bilir.
<laughs> Eskiler biliyor. Biz bu işe ilk başta eczanenin üst katında hobi olarak başlamıştık. Bu hallere geleceğimizi hiç düşünmemiştik. Evet. Bu da tamamdır. Şöyle arkadan da bir kontrolünü yapayım. Evet, bence çok hoş. Yakından da gösterebilir misin?
Bakayım mı?
Evet, bırakabilirsin saçlarını. Bir dibini temizleyeceğiz birazdan. Bir aynadan bak.
Tamam.
Ondan sonra
Peki halkaya ne zaman geçebilirim?
Ne zaman iyileşirse, ben ne zaman onun iyileştiğini onay verirsem veya elemanlarım o zaman.
Tamam.
Anlaştık. Kesinlikle gidip başka bir yerde çıkartıp yenisini takayım, bunu yapayım, bunu yapayım. Yok.
Tamam.
Takibi bizde. Anlaştık.
Anlaştık.
Çak. Evet arkadaşlar, yeni videolarda görüşmek üzere. YouTube kanalımızı Instagram, TikTok takip etmeyi unutmuyorsunuz. Hoşçakalın.